Merhaba arkadaşlar, ben Vahit Hoca. Prizmalarla ilgili test soruları çözmeye dokuzuncu sorudan itibaren devam ediyoruz. A B eşit dört santim, P eleman H G. Yukarıdaki şekil bir küp olduğuna göre A B P üçgeninin alanı kaç santimetre karedir? Arkadaşlar bakın, A B P üçgeninin tabanı A B ayrıtı üzerinde, üst köşesi ise arkadaki H G ayrıtı üzerinde. Bakın alanını bulmamız için bize üçgenin yüksekliği lazım. Buraya T diyelim. A B uzunluğu dört santim. Bütün ayrıtlar dört santim. Arkadaşlar burası doksan derece. A B P üçgeninin yüksekliği aynı zamanda B C G F karesinin köşegenidir arkadaşlar. Böylece P T doğru parçası G B doğru parçası ile paralel oluyor arkadaşlar. G B köşegen olduğu için dört kök iki santimdir. P T de dört kök iki santimetre olur. Buradan A B P üçgeninin alanı taban dört santim, yükseklik dört kök iki bölü ikiden sekiz kök iki santimetre karedir arkadaşlar. Doğru cevabımız D seçeneğidir. Yanal alanı sayıca hacmine eşit olan dik silindirin taban alanı kaç santimetre karedir? Arkadaşlar bir silindir çizerek anlatmaya çalışayım. Silindirde bakın yarıçap R kadar olsun, yükseklik H kadar olsun. Bunun açılımını yaptığımızda yanal yüz dikdörtgen şeklinde oluyordu. Bakın arkadaşlar, bir kenarı iki pi r, yani tabanın çevresi kadar arkadaşlar. Diğer kenarı ise silindirin yüksekliği. Yanal alan iki pi r çarpı h dikdörtgenin alanı eşit diyoruz hacmine. Pi r kare h. Buradan pi h'ları götürelim arkadaşlar. R'ler de gider ve R ikidir. Silindirin taban alanını soruyor bakın bize. Taban alanı, dairenin alanı pi r kareydi. R'yi iki bulduk. Öyleyse pi çarpı iki kareden dört pi santimetre karedir arkadaşlar. Cevabımız D seçeneğidir.
O ve O üssü taban dairelerinin merkezleri O B üç santim, A D on santim. Yukarıdaki dik silindirin yanal alanı kaç santimetre karedir? Silindirin açınımını yaptığımızda yan yüz dikdörtgen şeklinde oluyordu. Yarıçap üç santim. Böylece A B uzunluğu altı santim oldu. B köşesi doksan derece ve buradaki üçgen altı, sekiz, on üçgeni olduğunu görüyoruz. Arkadaşlar silindirin yüksekliği sekiz santim oldu. Taban çevresi iki pi r kadardı. iki pi çarpı üçten altı pi kadardır. Böylece yanal alan dikdörtgenin alanına eşit. altı pi çarpı sekizden kırk sekiz pi santimetre karedir. Cevabımız D seçeneğidir. Taban alanı dokuz pi santimetre kare ve hacmi altmış üç pi santimetre küp olan silindirin tüm alanı kaç santimetre karedir? Arkadaşlar silindir çizerek yine anlatayım. Silindir çiziyoruz. Taban alanı dokuz pi santimetre kare. Yarıçapını R ile gösterelim. Yüksekliğini H ile gösterelim. Taban alanı pi r kare. dokuz pi'den pi'ler gider ve r kare dokuz. Buradan R yarıçap üç santimdir. Yine silindirin hacmi pi r kare yani üç kare çarpı yükseklik altmış üç pi'ymiş. Buradan pi'ler yine gider ve yüksekliğimiz yedi santimdir. Silindirin tüm alanını soruyor arkadaşlar. iki tane taban alanı iki çarpı pi üç kare artı yanal alan. Arkadaşlar yanal alanı şu şekilde anlatmıştık. Yan yüz dikdörtgen şeklinde oluşuyordu. Yüksekliğimiz yedi santim ve diğer kenarı tabanın çevresi kadardı. iki pi çarpı üçten altı pi kadardır. Böylece bakın yanal alan altı pi çarpı yediye eşit olur. on sekiz pi artı kırk iki pi'den tüm alan altmış pi santimetre karedir arkadaşlar. Cevabımız C seçeneğidir. Şekildeki bir ve iki nolu silindirlerin hacimleri birbirine eşit olduğuna göre R bir bölü R iki oranı kaçtır? Arkadaşlar silindirin hacmi taban alanı çarpı yükseklikti. Hatırlayalım.
Bakın ikinci şekildeki silindirin hacmi pi çarpı R bir kare çarpı H kadardır. Birinci şekildeki silindirin hacmi de pi R iki kare çarpı iki H kadardır. Pi'leri ve H'leri götürelim. R bir kare eşit olur iki R iki kareye ve her iki tarafı R iki kareye bölüyorum arkadaşlar. R bir kare bölü R iki kare eşit olur ikiye ve her iki tarafın kökünü alalım. R bir bölü R iki oranı eşit olur karekök ikiye. Cevabımız A seçeneğidir arkadaşlar. A B eşit dört santim, B C eşit altı santim, D A B açısı altmış derece. A B çaplı eğik silindirin hacmi kaç pi santimetre küptür? Arkadaşlar silindirin hacmi taban alanı çarpı yüksekliğe eşittir. Bakın eğik silindir A B'yi doğrusal bir şekilde uzatıyorum. C'den bir yükseklik indiriyorum. Paralellik var. A D paralel B C olduğu için yöndeş açılar altmış derece. otuz altmış doksan üçgeni oluştu bakın. otuz derecenin karşısındaki dik kenar hipotenüsün yarısı kadardı. altmış derecenin karşısındaki dik kenar üç kök üç, yarıçap iki santimdir. Şimdi taban alanı pi r kareden pi çarpı ikinin karesi çarpı yükseklik arkadaşlar üç kök üç santimetredir. Buradan cevabımız on iki kök üç pi santimetre küp olacaktır. Doğru cevap B seçeneğidir. Şekildeki dik silindir C ve D noktalarından bir düzlemle kesilmiştir. A D eşit üç santim, C B eşit altı santim, D C eşit beş santim. Yukarıdaki verilere göre kesik silindirin hacmi kaç santimetre küptür? Arkadaşlar bakın D C uzunluğu beş santim. Silindiri kesik kısmından tamamlayalım arkadaşlar. Şu şekilde tamamlıyorum. Bakın B C altı santim. Öyleyse geri kalan kısım D'den itibaren üç santim olacaktır. D C uzunluğu beş santimdi. Burada oluşan dik üçgen var bakın. üç, dört, beş üçgenidir. Yani yarıçap iki santimdir. Silindirin yarıçapının iki santim olduğunu tespit ettikten sonra kesik silindirin hacmini hesaplayalım arkadaşlar. Bakın arkadaşlar silindirin kesilen kısmı yukarıda gördüğünüz yarıçapı iki santim olan ve yüksekliği üç santim olan silindirin yarısı kadardır. Şurayı şu şekilde boyuyorum bakın.
Tüm silindirin hacmi pi çarpı iki kare çarpı yükseklik altı santim. Çıkarıyorum. Yarıçapı yine iki santim olduğu için pi iki kare çarpı yüksekliği üç santim olan silindirin yarısını. Böylece kesik silindirin hacmini hesaplamış oluyoruz arkadaşlar. yirmi dört pi eksi ikileri sadeleştirelim. altı pi'den on sekiz pi santimetre küptür arkadaşlar. Cevabımız D seçeneğidir. A B C, A üssü B üssü C bir üçgen dik prizma. A B C bir dik üçgen. A B dik A C, A B eşit üç santim, A üssü C üssü dört santim, B B üssü beş santim. Yukarıdaki üçgen dik prizmanın B köşesindeki karınca yan yüzeylerde bir tur atarak B üssü noktasına gidiyor. Buna göre yürüyeceği en kısa yol kaç santimetredir? Arkadaşlar prizmanın açınımını yaptığımızda bakın şu şekilde oluşur. Ön yüz bir dikdörtgen, yine sağ arka yüz dikdörtgen ve sol arka yüz yine dikdörtgen şeklinde oluşacaktır. Taban ayrıtlarına bakalım arkadaşlar. A üssü C üssü dört santim, öyleyse A C de dört santimdir. Evet, B C uzunluğu beş santim, A C uzunluğu dört santim ve A B uzunluğu üç santim. Yükseklik ise B B üssü beş santim. Arkadaşlar karınca B noktasından yürümeye başlıyor. Ön yüz boyunca, sonra arkayı dolanıyor ve tekrar B üssü noktasına varıyor. Bakın arkadaşlar, şeklin açılımını yaptığımızda karıncanın yürüyeceği en kısa yol şu alt köşeden üstteki köşeye kadar olan doğrusal yoldur arkadaşlar. Burada oluşan dik üçgene bakın. Dik kenarlardan birisi on iki santim, diğeri beş santim arkadaşlar. Böylece gördüğünüz gibi beş, on iki, on üç üçgenini yakaladık. Demek ki karıncanın yürüyeceği en kısa yol on üç santimetredir. Cevabımız D seçeneğidir.